Selam. Bu video çizime yeni başladıysanız ya da başlamak istiyorsanız ama nereden başlayacağınızı bilmiyorsanız hangi yollar izlemeniz gerektiğiyle ilgili bir video olacak. Az önce saydığım tabirlerden biri ya da birkaçı ya da başka bir <laughs> versiyonu sizin tabirinize uyuyorsa, sizi açıklıyorsa aradığınız videoyu bulduğunuz demektir. Şimdi bu baş, bas, birazdan bahsedeceğim şeyler çizimle yeni haşır neşir olurken insanların birçoğunun yapma gafletine düştüğü bazı hatalar. A K A Common Drawing Mistakes Beginners Make. Bu da gereksiz bir detay. Neden böyle bir detay verdiğimi düşünün durun. Çok lafı uzatmayacağım çünkü böyle başında yarım saat konuşulan videoları pek sevmiyorum. O zaman maddelerime geçeyim. Bu hatalardan bir tanesi ve en yaygın olanı diyeyim, bahane üretmek. Bahane üretmeyin. Neden? Çünkü sizi erteleyecektir bahaneler. Zaten bahane bir şeyi ertelemek için yapılan. Yani illa şu olsun da çizim yapayım, şuyum tam olsun, işte şu şurada bulunsun, bunu bitireyim bilmem ne gibi laflar, cümleler, kalıplar hep sizi erteler ve çizim yapmanızı geciktirir. Emin olun bu cümlelerle erteledikçe hiçbir zaman yapmayacaksınız o ertelediğiniz şeyi. Her boşluğunuzda böyle bir şeyler karalayın, defter alın ya da bir kağıt alın. Deftere bile gerek yok. Çünkü yeni başlamışsınız. Herhangi bir materyalle ilerletebilirsiniz çalışmalarınızı. Herhangi bir yüzeye, bulduğunuz yüzeye çizim yapın. Dersi sıraya çizin mesela. Gerçi sıraya çizmek yasak. O yüzden kitabınızın kenarına çizin. Defterinizin en arkasına çizin. Zaten orada hep böyle gereksiz karalamalar falan olur. Eliniz boş durmasın. Böyle elinizin açılmasını sağlayacaktır bu. Bazı öğretmenler, resim öğretmenleri şey diyor, karalama yapın. Hani bayağı karalama şeklinde çizimler yapın diyor. Ben onu gereksiz buluyorum ama çok kişi öneriyor. O yüzden yapabilirsiniz, yapmayabilirsiniz. Şahsen ben zorla bu sene yaptım. Onun dışında pek şey yapmadım. Vaktimi bu tarz şeylere ayırmadım. Ama deneyebilirsiniz. Bu başlık altında şey de söyleyeyim. İlk başta kompozisyon oluşturmaya çalışmayın. Yani bir mesaj vermeye çalışmayın resimde. Bu burada otursun, buradan bu gelsin, bu şunu temsil etsin, bu bunu temsil etsin şeklinde kafanızı bu detaylara yormayın fazla. Bir kalem tıraş çizin. Böyle bir tüp çizin, bant çizin. Sonra onların hemen yanına gözlük çizin mesela. Ya da kendimi zorladım şu an, bulamadım. Bence anlamışsınızdır. Parça parça şeyleri kağıda aktarmaya odaklanın. Tek tek objeleri çizmek daha önemli ilk başlarda. Yani küçük Sketchler, eskiz, sketch daha havalı. Sketchbook'unuz olsun. Buna böyle karalayın aklınıza geldikçe. Unutuyorum demeyin. Bu yine bahaneye gelir. Ben unuturum demeyin. Unutmayacaksınız. Eğer ilerlemek istiyorsanız çizeceksiniz. Ben de unutuyorum.
Dediğimi yapın yaptığımı yapmayın.
Bu şekilde çalışmalar yaparak zamanla e, gördüğünüz bir şeyi kağıda daha kolay aktarma yeteneğine sahip olacaksınız. Yetenek değil gerçi, kabiliyet. Hiç boş vaktim falan yok demeyin. Yalan. Çünkü biliyorum. <laughs> Ben de aynı yalanı kendime söylüyorum ama isterseniz zaman üretebiliyorsunuz bir şekilde. Mesela sabah işe mi gidiyorsunuz ya da okula mı gidiyorsunuz? Toplu taşıma kullanan bilinçli bir birey olarak durakta minibüs, otobüs her neyse bekliyorsunuz. Mesela tatlı bir kuş kondu ağacın çatısına. Ne kadar tatlı kuş. Ne yapacaksınız? Çizeceksiniz. Bir yaprak düştü. Bu kadar doğal bir şey olamaz. Ama sizin aklınızda böyle bir e, ampul yanacak. Diyeceksiniz ki bunu çizmem lazım. Neden? Çünkü öyle gerekiyor. Çünkü elinizi çizim yapmaya alıştırmanız lazım. Bu tarz şeyler sizin çizginizin oluşmanız. Ne? Bu tarz çizimler sizin bir çizginizin oluşmasını sağlayacaktır. Yeter artık, başka bir maddeye geçin. Bir nesneyi tepeden tırnağa böyle bir seferde çizmeye çalışmayın. Bir kursa gideceğinizde ya da muhtemelen izlemiş olduğunuz bütün çizim videolarında size söyleyecekleri bu olacaktır. Açıklayayım, çok belirsiz oldu şimdi. Bir objeyi tepeden tırnağa çizmeye çalıştığınızda bir yerleri kayar illaki. Hiç çizemezsiniz demiyorum ama hem işinizi zorlaştıracaktır hem de çiziminiz çok daha uzun sürecektir. Oran orantısını çünkü kuramayacaksınız. Nereden neyi başlatmanız gerektiği, hangi kıvrımın nereden çıktığı büyük bir belirsizlik olacak. Büyük bir belirsizlik içinde olacaksınız. O yüzden zorlaştırın. Ne yapmanız gerekiyor? Hiçbir videoda yokmuşçasına tekrar anlatacağım bunu. Böyle bir kutu var elimde. Bu kutuya baktığınızda önden bakarsanız bir tane dikdörtgen var. Buradan bakarsanız yine dikdörtgen var. Burada da kenarları yuvarlak, yuvarlağımsı bir geometrik şekil var. Bu objeye kağıda aktarmak istiyorsanız bu geometrik şekillerden yararlanmanız gerekecek. Bunu ben kağıda aktarmak isteseydim şu açıda duran bir kare prizma çizerdim. Daha sonra bu kenarların yuvarlaklarını vermek için elipsler çizerdim. Daha sonra o eğimlerini verirdim. Bu yöntemle hem objenin hatlarını daha rahat kağıda aktaracağız hem de orantılarını daha kolay verebileceğiz. Aynı örneği gözlükte de vereyim. Yine bu açıda dursun. Bu gözlüğü içine yerleştirmek için yine bir tane dikdörtgen prizma çizerim. Ön kısımdaki dikdörtgeni üçe ayırırım. İki tanesi şunlar için, bir tanesi ortadaki de şurası için, şu kısım için. Sonra bu camdaki yuvarlaklığı vermek için elips çizerdim. Sonra burada da bir tane dikdörtgen oluşturdum. Sonra onun eğimini verirdim aynı şekilde.
Bu da böyle bir madde. Bu çok karşınıza çıkacak, emin olabilirsiniz. O yüzden bunu oturtun. Gerekirse daha detaylı bir video çekerim ama çok fazla <laughs> video var bu konu hakkında. O yüzden bir başka hata da küçük çizmek. Bir şeyi ne kadar küçük çizerseniz ona ekleyeceğiniz detayları eklemek her seferinde çok daha zor olacaktır. Ve büyük çizmek aynı şekilde sizi düz çizgi çizmeye zorlayacaktır. Bu da olmasını isteyeceğiniz bir şey olduğu için. Buradan herkesi büyük çizmeye davet ediyorum. Bu video bu kadar olsun. Fazla uzun olmasını istiyorum. Yani asla aklıma başka bir şey gelmediğinden değil yani. Klasik cümleleri söyleyeyim mi söylemeyeyim mi tam emin olamadım ama söyleyeceğim. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu tarz videolar ya da işte ne tarz videolar görmek istiyorsanız onu belirtin. Çünkü ben bilmiyorum tam olarak. Aklımda birkaç video fikri var ama izlenir mi bilmiyorum. O yüzden fikirleriniz benim için önemli. Belirtmeyi unutmayın. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bu kadar. <laughs>